Allah bize dört mevsim vermiş, bereketli topraklar nasip etmiş. Taşı toprağı altın bir ülkede yaşıyoruz. Ekiyoruz, biçiyoruz ama aldığımız mazot gübreye yetmiyor.
Saadet iktidarında çiftçinin pazar sorunu çözülecek, ürün borsaları kurulacak. Aracıların rolü azalacak, üretici ve tüketici korunacak. Türkiye Tarım ve Hayvancılık Kurumu kurulacak. Bu kuruma bağlı bir tarımsal destek fonu oluşturulacak ve bu fon vasıtasıyla çiftçiye faizsiz tarım ve hayvancılık kredileri verilecek. Ucuz mazot ve yerli tohum imkanı sağlanacak ve kotalar kaldırılacak.
Geleceğim için oyum Milli İttifak'a, oyumuz Saadet'e.
Hemşerim, sen de gel, kendine gel, saadete gel.
Güneş yeniden doğuyor bizim olan yarınlara. Balçık.